Şimdi bir de e, bu konuyla ilgili gel- gelen şeylerden, yani karşıma çıkıyor zaman zaman, yurt dışından çeşitli yerlerden de çıkıyor. Siz öyle yorumladığınız için barışçıl bir İslam diyorlar. Şimdi e, bu aslında bunu anlatmak ve insanlara açıklamak çok önemli gerçekten. Ben e, Kur'an'ı çok iyi bilen bir insanım ve yıllardır İslam'la yaşadım. Yani Kur'an'la yaşadım. Benim Kur'an'da gördüğüm sadece barış ve sevgi var. Şimdi e, bunu işte anlamıyorum. Bu bir yorum değil. Yani benim kendime ait bir yorumum değil. Bu Allah'ın bana emrettiği şekil. Yani bu benim bütün ayetlerde, bütün Allah'ın emirlerinde, bütün Allah'ın o güzel e, Kur'an'daki o üslubunda gördüğüm hep o güzellik, hep o sevgi, hep o barış. Her zaman insanlar arasında sevgi ve barışın sağlanması. Şimdi buradan çok kafaları karışıyor genel olarak. Çünkü onlar dediğim gibi biraz evvel söyledim ya, hep bahaneler bulma çabası var. E, bahanelerden bir tanesi de bu. İşte siz e, dün konuşmuştuk, siz bir azınlıksınız, barışı savunuyorsunuz ama bu sizin yorumunuz. Hayır, biz birincisi azınlık değiliz. Dün anlatmıştım, çoğunluğuz ama bir arada değiliz sadece. E, olmamız gerekiyor. İkincisi de bu bizim yorumumuz değil, bu Kur'an'ın kendisi, bu İslam'ın kendisi. Bunun böyle olması gerekiyor. Şimdi
Burada Aylin'cim çok özür dilerim, yani sen lafına tekrar devam et de.
hı hı.
Yani bunda karşı çıkmalarının mantıksızlığı yalnız hayret verici.
O zaten evet.
Biz azınlık olabiliriz. Bizim yorumumuz bu olabilir Kur'an'a göre. E sen de onu savun işte, güzel olan o, doğru olan o.
Evet. O zaman çoğunluk olur zaten.
Zaten belli ki doğruyu savunuyoruz. Yani bize karşı çıkacağın, hayır siz azınlıksınız bu sizin yorumunuz diyeceğine, gel sen de birlikte o zaman iki kişi olalım tek kişi olacağımıza.
Evet.
Evet.
Daha sayımız artmış olur yani.
Zaten benim anladığım Kur'an'a inanmak istiyorlar.
Evet.
Müslümanlığa inanmak istiyorlar. Bunları söyleyen çünkü bana genel olarak ateistler. Oradan söylüyorum zaten, vicdanları aslında kabul ediyor. Görüyorum bunu, üsluplarından da çok açık anlaşılıyor. Fakat yine de bir itiraz mantığı vardır ya, bir tartışmacılık. Allah'ın da Kur'an'da dikkat çektiği, insan her şeyden çok tartışmacıdır diyor Allah. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gerçekten her yerde karşımıza çıkıyor. Burada da çıkıyor. Aslında kabul etmek istiyorlar. Hoşlarına gidiyor anlattığımız din. Hoşa gitmez mi yani? Böyle Allah'ın dini bu. Güzellik bu. Bütün nimet yani. Ben e, gerçekten böyle yazan kardeşlerime de e, arkadaşlarımıza şunu genelde açıklıyorum. E, benim hayatım Kur'an'dan sonra değişti. Beni barışçıl yapan, beni sevgi dolu yapan Kur'an'dır. Yani beni insanlar arasında barışa teşvik eden, bütün kardeşlerimi de öyle. Yani biz e, pek çok konuda daha farklı düşünüyorduk daha evvelden ama o konuyu hiç düşünmüyorduk.
Tabii. O konuyu hiç düşünmüyorduk birçoğumuz.
Mesela dünya barışını belki hiç düşünmüyorduk.
Evet.
Yapamayız gibi geliyordu. Şu an Allah'ın izniyle tüm gücü Allah'ın. Allah dilediği an olur ve olacağını vaat ediyor Allah.
Veya birçoğumuz bu kadar önemsemiyorduk doğrusunu söylemek gerekirse.
Tabii ki, evet.
Çünkü o vicdanın, e, vicdanın kuvvetlenmesi ancak Allah korkusuyla, Kur'an'la oluyor inşallah.
İnşallah.
Şimdi şu da çok önemli. Şeytanın e, söylediklerini, oyunlarını kabul ediyorlar. Yani nefretini kabul ediyorlar.
Evet.
Şeytan yapabilir diyorlar ama aksi olduğunda o zaman nasıl yapamaz?
Hı hı.
Yani zaten bu dünyaya hakim oldu şu an Deccal'in fitnesi.
Tabii.
Ama güç Allah'a ait inşallah.
Evet. Zaten Allah'ın gücüne olan imanda bir zafiyet olmasından kaynaklanıyor. Sorun bu. E, ama onu e, bizim genel olarak e, insanlara aktarabiliyor olmamız çok büyük bir nimet gerçekten. Eğer mutluluksa aradıkları, mutluluğu veren bize İslam oldu.
Ee, eğer gerçekten neşeyse mesela biz mutluyuz diyoruz. İnsanlar olur mu bu böyle bir hayatta diyorlar. Olur. Biz <laughs> ona da itiraz ediyorlar.
Hayır değilsiniz diyorlar. Mutluyuz yani. <laughs> Allah Allah, bizim hayatımız değil mi? Mutluyuz diyorsak mutluyuz yani.
Yani biz her şeyin imtihan olduğunu biliyoruz. Allah'ın yüce varlığını biliyoruz.
İnanamıyorlar.
Allah'ın bizi çok güzel varlıklar olarak yarattığını biliyoruz.
Elhamdülillah.
Bunlar çok büyük nimetlerdir.
Elhamdülillah.
Elbette zulüm var. İşte biz bunun için bir şey yapacağız. O da bir mutluluk ve güzelliktir. Zavallı insanlar için bir şey yapabiliyor olmak. Allah'ın bize, Allah bize inşallah güç versin, daha da versin. Onun için bir şey yapmak da bir mutluluktur. Şehit olmak da bir mutluluktur. Allah için ölmek bir mutluluktur. O yüzden bizi mutsuz edebilecek Allah'ın izniyle hiçbir şey yok. O yüzden ölüm de mutluluk.
Tabii ölüm de mutluluk bizim için. Yani o çok önemli gerçekten.
Tabii.
Bizim Allah'a kavuşmamızdır ölüm. Ölümü biz hiçbir zaman ağlanacak bir şey olarak görmüyoruz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam. Maşallah.
Ailenin bir dayanan
<laughs>
Oo, çok yoruldum.
Evet, şöyle geçelim. Kısa bir ara verelim.
İnşallah.
İnşallah.